Bir kişinin hafta sonu doğmuş olma olasılığını bulacağız. Olasılıkta karar vermemiz gereken iki tanecik şey var. Tüm ihtimaller bir haftada yedi gün olduğu için alt kısma tüm ihtimalleri yazıyoruz önce. Üst kısma da istenen ihtimalleri. Hafta sonunda iki tane, bir haftada iki tane hafta sonu günü olduğu için cumartesi pazar olmak üzere istenen ihtimalleri de yukarı yazarsak sorunun cevabı iki bölü yedi olacak. Dikdörtgen şeklindeki bu alana bir ok atılmış. O zaman tüm ihtimaller dikdörtgenin alanı olacak ki dikdörtgenin alanı altı çarpı sekizden kırk sekiz olacak. Attığımız okun gri bölgeye gelmesini istiyoruz. Gri bölgenin alanını da istenen ihtimaller olarak yukarı yazacağız. Yapmamız gereken şey kırk sekiz olan dikdörtgenin alanından dört çarpı dört on altı olan karenin alanını çıkartırsak istenen bölgeye oku atmış olma ihtimalimizi yazmış olacağız. Yukarısı otuz iki yaptı. on altı ile sadeleştirirsek cevap iki bölü üç olacak. D şıkkı doğru cevap. İki tane olasılık olayının gerçekleşmesini istiyoruz. Zar tek sayı gelsin istiyoruz. Bir zarda toplam altı tane ihtimal var. Tek sayı olabilecek olan ihtimaller bir, üç ve beş. Yani üç ihtimal. bir, üç ve beş toplam üç ihtimal yapar. Hatta onları şuraya yazalım. bir, üç ve beş. altı ihtimalden üçü gelirse istenen olasılık olmuş olacak. Çarpı diyeceğiz. Para da tura gelsin istiyoruz. Para atarken yazı ve tura olmak üzere iki ihtimal var. İstenen ihtimal tura gelmesi bir ihtimaldir. Bu iki ifadeyi çarpıp sadeleştirirsek cevap olarak bir bölü dördü bulmuş olacağız. Bu durumda C şıkkı doğru cevap. İki zar atıldığında tüm ihtimallerin ne olduğunu önce bir yazalım. altı ihtimal bu zarda, altı ihtimalle bu zarda permütasyonda yaptığımız gibi ihtimallere çarpıyoruz. altı kere altıdan otuz altı farklı ihtimal vardır. Yukarı ise toplamlarının beş olma ihtimalini yazacağız. Toplamı beş olan zarları yazalım önce. dört bir olur. dört bir, bir dört de olabilir. Bu sefer birinci bir, ikinci dört gelebilir. Başka toplamı beş olan ne olabilir? üç iki olabilir. iki üç olabilir. Toplamı beş yapan başka ihtimal yok. O zaman dört farklı ihtimal bulduğumuz için yukarıya da istediğimiz ihtimallere dört yazıyoruz. Sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü dokuz çıkar. Dolayısıyla birinci önerme, bu yaptığımız birinci önermeydi, doğru olmuş oldu. İkinci önermeye bakalım.
İki zar atıldığında dediği için yine tüm ihtimaller olarak otuz altı yazacağız. Aynı gelme olasılıklarını yazacağız yukarıya. İki zarın aynı gelme olasılıkları bir bir, iki iki, üç üç, dört dört, beş beş ve altı altı olmak üzere altı tanedir. O zaman altı bölü otuz altıyı sadeleştirirsek bir bölü altı çıkar. İkinci önermede öyle diyor zaten. Dolayısıyla ikinci önermede doğru. Gelelim üçüncü önermeye. Farklı gelme olasılığı nedir? İki ihtimalimiz var bu soruyu çözerken. Bir kere kesinlikle aşağı otuz altı yazacağız. Birinci ihtimal olarak şöyle diyebiliriz. otuz altı ihtimalin altı tanesinde aynı çıkıyorsalar, otuz altıdan altıyı çıkarttığım zaman otuz tanesinde farklı çıkabilirler. O zaman otuz bölü otuz altıyı sadeleştirdiğim zaman beş bölü altı yapar. Üçüncü önermeye doğru deriz. Bir yol daha var demiştim. İkinci önermede aynı gelme olasılıklarını bir bölü altı bulduysak farklı gelme olasılıklarını da altı bölü altıdan bir bölü altıyı çıkartarak yine beş bölü altı bulabilirdik. Dolayısıyla bir, iki ve üçüncü önermeler doğru olduğu için bu sorunun doğru cevabı da E şıkkı olmuş oluyor. Ali ve Can beraber program yapıyorlarmış. yüzde kırk ihtimalle A sinemasına, yüzde otuz ihtimalle B sinemasına gideceklermiş. A sinemasına giderse yüzde seksen ihtimalle komedi filmini, B sinemasına giderse de yüzde doksan ihtimalle komedi filmini seyredeceklermiş. Ha, yüzde kırk A, yüzde otuz B sinemasına gidiyor, yüzde yetmiş yapıyor. Geri kalan yüzde otuz ihtimalle demek ki başka bir şey yapacaklar. Evet, o zaman bu iki arkadaşın komedi filmine gitme olasılıklarını hesaplayalım. Birinci ihtimal A sinemasına giderseler kaç bölü kaçtır ihtimal? yüzde kırktı. kırk bölü yüzde çarpıyorum. Orada komedi filmi seyretme ihtimalini yazacağız. Çarpı diyeceğiz. seksen bölü yüz ihtimalle komedi filmini seyredecekler. Veya diyoruz araya artı A sinemasına değil de belki de B sinemasına gidecekler. O zaman yüzde otuz ihtimalle dediği için otuz bölü yüz yazıyoruz. Çarpı dedikten sonra oradaki komedi filmine gitme ihtimali de yüzde doksanmış. Bu yüzde kaç ihtimalle komedi filmine gidecekler diye sordukları için x bölü yüze eşitliyoruz. Sadeleştirmeleri yapalım. kırkın ve seksenin sıfırlarıyla aşağıdaki bir yüzü sadeleştirirsek ne kaldı? dört kere sekiz, otuz iki bölü yüz kaldı birinci bölümde. Veya dediğimiz ikinci bölüme geldi sıra. Yine buradaki birer sıfırla yüzü sadeleştirirsek üç kere dokuzdan yirmi yedi kaldı. Aşağıda da yüz kaldığı için yirmi yedi bölü yüz oldu. Toplarsak elli dokuz bölü yüz yapacak. Direkt payda yüz olduğu için yüzde elli dokuz olduğunu anlamış olduk. O zaman E şıkkı doğru cevap.
üç kişi yüzme yarışı yapacaklarmış. Bu üç kişiden A'nın kazanma ihtimali iki bölü beş, B'ninki yedi bölü yirmi ise C'ninki kaçtır diye soruyor. Küçükken ben de oturduğum yazlıkta herkes yüzme yarışı yapar, herkesi de geçerdim. Çok havalıydım o konuda. Fakat bir gün bir çocuk geldi oturduğumuz yazlığa. O profesyonel yüzücüymüş meğerse. Beni yüzme yarışında bir geçti bir geçti, fena dövdü beni. Yani arkadaşlar siz istediğiniz kadar amatörce iyi olun, işini profesyonelce yapan insanlar çok daha başarılı oluyor. Evet, ne diyordu? A kişisinin kazanma ihtimali iki bölü beşmiş. üç kişi yüzme yarışı yaparken B kişinin kazanma ihtimali yedi bölü yirmiymiş. C kişisinin kazanma ihtimali nedir? Sonuçta bu yarışmayı biri kazanacağı için olasılıktaki tüm ihtimallerin toplamı bir diyeceğiz ve üçüncü kişinin kazanma ihtimalini bulacağız. O zaman bu üç kişiden iki kişinin olasılıklarını toplamamız gerekiyor. Toplamak istiyorsak bunun paydası yirmi olduğu için bu da yirmi olsun diye dört ile genişletiyoruz. sekiz bölü yirmiymiş A'nın kazanma olasılığı payda yirmi iken. Toplarsak bu ikisini sekiz bölü yirmi, yedi bölü yirmi daha on beş bölü yirmi ihtimalle A ya da B kazanacakmış. Demek ki geri kalan ihtimal C'nin ihtimali olacakmış. yirmi bölü yirmiden on beş bölü yirmiyi çıkartırsam beş bölü yirmi yapar. Onu da yüzde kaç diye sorduğu için x bölü yüze eşitleyeceğiz. Yüzde kaç diye bulmak istiyorsak. Hiç içler dışarı çarpma yapmaya gerek yok. yirminin beş katı yüz varsa burada da beşin de beş katı yirmi beş olacak demek ki x. O zaman C şıkkı doğru cevap. Permütasyonda, kombinasyonda ve olasılıkta veya kelimesini gördüğümüz zaman biraz dikkatli olmamız gerektiğini defalarca söyledik. Çünkü bu veya kelimesi birkaç tane ihtimali aynı anda içeriyor içinde. Dolayısıyla birkaç tane soruyu bir soru içinde çözmüş gibi oluyorduk. Eğer veya'ya göre direkt soruyu çözmeye kalkarsak. Burada veya ne demek? Erkek olabilir, çocuk olmasa da olur. Ya da çocuk olur ama erkek olmasa da olur. Ya da hem erkek hem çocuk olabilir. Bütün bu ihtimalleri hesaplamak yerine biz tüm ihtimallerden istenen ihtimallerin tersini çıkartacağız. Erkek veya çocuğun tersi nedir? Bayan veya kelimesini de tersini alıyorum ve çocuğun da tersini alıyorum, yetişkin. Bunu yaparsak veya sorularında tüm ihtimallerden istenmeyen ihtimali çıkartırsak geriye kalan bizim istediğimiz ihtimaller olacaktır. O zaman yapalım. Tüm ihtimaller olasılıkta birdir. Eksi dedikten sonra bayan ve yetişkin olma ihtimalini yazacağız. Burada da şuna dikkat edeceğiz. Bu ikisi için ayrı ayrı bir kesir mi koyacağım yoksa tek kesir mi koyacağım? Diğer bir deyişle bu ikisi ayrı olay mı, bağıl olay mı?
Bağıl olaydır çünkü bir kişi hem bayan hem yetişkin olabilir. Bir kesirle ifade edebilirim ikisini. İki olayın birbiriyle alakası olmasaydı, mesela burada bir zar atışı, burada da bir para atışı olsaydı, zarın sonucuyla paranın sonucu hiçbir şekilde ortak gelemezdi. Ama burada bir insan hem bayan hem yetişkin olabilir. Dolayısıyla lafı uzatmıyorum, tek kesirde yazacağız. on iki kişiden beş yedide on iki kişi var. Bayan ve yetişkin kişi sayısı kaçtır? Bayan yetişkin sayısı da burada yazıyor. dört yetişkin var. dört kişidir. Demek ki tüm ihtimallerden çıkartmam gereken istenmeyen ihtimaller dört bölü on iki ise on iki bölü on ikiden dört bölü on iki çıkarsa sekiz bölü on iki kalır. Sadeleştirirsek onu da iki bölü üç yapar. Evet, bu olasılıktaki veya kelimesini gördüğümüz zaman bağıl veya ayrık olaylarla karşılaşıyorduk. Orada yapmamız gereken ihtimalin bu olduğunu söylemiştik. Tüm ihtimallerden istenmeyen ihtimalleri çıkartmak. Fakat bazı soruları, <clears throat> mesela bu soruda öyle bir soru, direkt çözmek de çok kolay olabiliyor. Eğer buna birinci yol dediysek, ki genelde bu yolu kullanıyoruz çünkü her soruyu çözüyor. Bazen ikinci yol, yani soruyu direkt çözmek de işe yarayabiliyor. Ne diyor? Ne diyordu soruda? Erkek veya çocuk olma olasılığı. on iki kişi var toplam. Erkek veya çocuk. Toplam kaç erkek var? iki çocuk, üç yetişkin olmak üzere beş erkek var. Erkek veya çocuk dediği için buradaki çocukları da alacağım. Demek ki sekiz kişi varmış erkek veya çocuk olan. Yukarıda sekiz yazacağım. Sadeleştirdiğim zaman yine aynı iki bölü üçü bulabiliriz. Bir pilavı Semra'nın lapa yapma ihtimali bir bölü dört iken kocasınınki bir bölü üçmüş. İkisi ayrı ayrı pilav yaptığı zaman Semra'nın veya kocasının lapa yapma ihtimali soruluyorsa işin içine veya girdiği zaman birkaç tane ihtimal oluyor. Dolayısıyla sorunun çözümü uzuyor. Nedir mesela buradaki birkaç ihtimal? Semra lapa yapar ama kocası yapmaz. Ya da Semra lapa yapmaz ama kocası lapa yapar. Ya da ikisi birlikte de lapa yaparsa üçüncü ihtimal olarak bu veya bağlacına uyar. Biz ne yapacağız? Tüm ihtimallerden buradan istenen ihtimalin tersini çıkarttığımız zaman geriye kalan ihtimaller bizim istediğimiz ihtimaller olacaktır. O zaman Semra veya kocası lapa yapsın ihtimalin tersini yazıyorum. Semra lapa yapmasın, eksi koydum. Veya'nın da tersini alıyoruz ve kocası da lapa yapmasını çıkartırsak geri kalan ihtimallerde Semra veya kocası mutlaka lapa yapacaktır. Tüm ihtimaller bir birden çıkartıyoruz o zaman Semra ve kocasının pilavı ayrı ayrı lapa yapmama ihtimaline. İkisi ayrı ayrı pilav yaptıkları için bunlar ayrı olaydır. İki olaya da ayrı bir kesir koymak zorundayız. bir bölü dört ihtimalle Semra lapa yapıyorsa yapmaması için dört bölü dörtten çıkarttığım zaman üç bölü dört ihtimal kalıyor. V için çarpı koyuyorum. Kocasının lapa yapmama ihtimali, lapa yapma ihtimali bir bölü üç ise yapmama ihtimali de iki bölü üçtür.
üçler sadeleşti. dört bölü dörtten iki bölü dört çıkarsa iki bölü dört kalır ki sadeleştirirsem iki bölü dördü bir bölü iki yapar. D şıkkı doğru cevap. Olasılık konusunda çoklu çekimler olursa ki burada birden fazla adet üç bile seçiliyormuş. Çoklu çekim var yani. Bu tip sorularda birkaç ufak pürüz dışında kombinasyondan yardım alarak soruyu kolayca çözebiliriz. Mesela bu farklı renklerde olma olasılığını kombinasyonla hesaplayalım. üç bilye çekeceğiz. Toplam altı bilye var. O zaman aşağı altının üçlü kombinasyonu diyeceğiz. Çekebileceğimiz tüm üçlüleri yazmış olacağız. Yukarıda da bizden istenen şekilde çekimler yapacağız. Diyor ki farklı renklerde olsun bu üç bilye. O zaman üçü de farklı renkte olacaksa bir siyah, bir mavi, bir yeşil çekmeliyim. Bir siyahtan birini çekeceğim. Birinin birli kombinasyonu. Bir tane de mavi çekmek istiyordum. İki maviden birini çekeceğim. İkinin birli kombinasyonu. Bir tane de yeşil bilye çekecektim. Üçün birli kombinasyonu. İşte farklı renklerde üç bilye çekme ihtimalini kombinasyonla yazdık. O zaman hesaplama bölümüne geçelim. Kesri çektik. Üst kısmı hesaplayalım. Bir şeyin birli kombinasyonu o bir şeyin kendisi yapar. Dolayısıyla birin birli kombinasyonu bir, ikinin birli kombinasyonu iki, üçün birli kombinasyonu üç yapar. O zaman bir, iki ve üçün çarpımı üst kısım altı yaptı. altının üçlü kombinasyonu hesaplayalım. altıdan geriye doğru üç tane çarpacağız. üç faktöriyele böleceğiz. üç faktöriyel üç, iki, birin çarpımından altı yaptığı için buradaki altı ile sadeleşti. Payda beş kere dörtten yirmi yaptı ve A'yı bulmuş olduk. Demiştik ki çoklu çekimlerde ufak tefek birkaç pürüz dışında kombinasyonu kullanabiliriz. İşte burada da o ufak tefek pürüzlerden bir tanesi var. Çekilişte sırayı belirlemiş. Birinci siyah, ikinci mavi, üçüncü yeşil olacak şekilde çekilişi yap diyor. Kombinasyonla yaptığımız bu yöntemde karışık sıralarda çekmiş olma ihtimali de var. Yani birinci siyah, ikinci mavi, üçüncü yeşil de olabilir. Ya da birinci mavi, ikinci yeşil, üçüncü siyah da olabilir. Tüm ihtimaller altı bölü yirmi. Sırayla çek derse bunu her çekim için ayrı bir kesir, olasılık kesiri koyarak hesaplayacağız. O zaman başlayalım. Başlamadan önce ama notlarını yazalım. Birinci siyah olacakmış, ikinci mavi olacakmış, üçüncü yeşil olacakmış. Birincinin siyah olma olasılığı. altı bile var. Bir tanesi siyah olduğu için bir bölü altı. Çarpı diyeceğiz. İkincinin mavi olma olasılığı. Bir tane siyah bile çekmiştik. Artık toplam beş bilye kaldı. Bu beş bilyeden ikisi mavi olduğu için iki bölü beş mavi çekme olasılığı. Bir siyah bir mavi bilye çektiğim için, yani iki bilye çektiğim için altı bilyeden geriye dört tane kaldı. Tüm ihtimaller dört. Bunun üç tanesi yeşil olduğu için üç bölü dört.
Bu üç arkadaşı çarparsak iki ile üç altı yaptı çarpımı. Bu altıyı götürdü. Yukarıda bir kaldı, aşağıda yirmi kaldı. Ve böylece B'yi de bulmuş olduk. A eksi B soruluyor bana buradan gördüğümüz kadarıyla. O zaman A eksi B'yi de şurada hesaplayalım. A'yı biz bulmuştuk. Kaç? altı bölü yirmi. Sadeleştirebilirdik ama isteyerek sadeleştirmedim. Çünkü o bir tarafta da bölü yirmi geleceğini biliyordum. bir bölü yirmide B'yi bulmuştuk. altı bölü yirmiden bir bölü yirmiyi çıkartırsak beş bölü yirmi yapar. Onu da beşe sadeleştirirsek buradaki A şıkkında şu anda görmeye başladığımız bir bölü dört yapar. A şıkkı doğru cevap. Birden fazla kişi çekeceğiz. dört kız beş erkek arasından yine kombinasyonla çözebiliriz soruyor. Diyor ki bu iki kişi seçilecek. En fazla bir kız olsun içinde diyor. O zaman ne olabilir? Önce onun ihtimallerini yazalım. En fazla bir kız olsun demek, bir tane kız, bir tane erkek olsun demek. Veya en fazla bir kız olsun demek ne demek? Hiç kız olmasın, ikisi de erkek olsun demek. Evet, biz bu iki ihtimalin olasılığını hesaplayacağız. Yine olasılığın ana kesrini çektik. Aşağıya tüm ihtimalleri, yukarıya da istenen ihtimalleri yazacağız. dokuz kişi arasından iki kişi seçeceksek tüm ihtimaller dokuzun ikili kombinasyonu. Yukarıya da benden istenenleri yazacağız. Bir kız bir erkek seçebilirmişiz. O zaman dört kız arasından bir kız, beş erkek arasından bir erkek seçebilirim. Veya araya artı koydum. İkisi de erkek olabilir. beş erkek arasından iki erkek seçebilirim. Hesaplayalım bakalım ne çıkacak. Bir şeyin birli kombinasyonu o bir şeyin kendisidir. Dolayısıyla dördün birli kombinasyonu dört, beşin birli kombinasyonu beş, dört kere beşten yirmi yaptı. Artıyı koyduk. beşin ikili kombinasyonu beşten geriye doğru iki tane çarp. beş çarpı dört bölü iki faktöriyelden yirmi bölü iki on yaptı. dokuzun ikili kombinasyonu da, hadi onu kafadan değil de yazarak yapalım. beşin ikili kombinasyonunda yaptığım gibi dokuzun ikili kombinasyonunda da dokuzdan geriye doğru iki tane yazdım. Bölüye de iki faktöriyel koydum. dokuz kere sekiz yetmiş iki, iki ile sadeleştirsem otuz altı yapacak. O zaman sorunun cevabı otuz bölü otuz altı yapar. altı ile sadeleştirirsem beş bölü altı yapar. Bu durumda E şıkkı doğru cevap. N B A'de oynayan bir Alman basketçi vardı. İsmi Nowitzki. Çok acayip basket oynardı. Ben basketi çok seven biri değildim ama N B A'deki o maçlarında Nowitzki'yi seyrettiğim zaman çok keyif alırdım. Şu anda artık yoktur herhalde ki bu arada da Almanlar baskette o kadar iyi de değiller. Futbolda çok iyiler biliyorsunuzdur ama o Alman Nowitzki N B A'yi kasıp kavuruyordu.
İşte bu Nowitzki ile ilgili bir soru yazmış oldum. Attığı şutlar yüzde seksen basket oluyormuş. Öyle mi gerçekten bilmiyorum. yüzde seksen ben attım. İyi de bir orandır basketçi için yüzde seksen. Diyor ki bu oran varken attığı üç şuttan ilk ikisi basket olsun, üçüncüsü kaçsın. O zaman not edelim. İki tane basket yapmış, üçüncü de kaçırmış. Birincinin basket olma ihtimali seksen bölü yüz. İkincinin basket olma olasılığı da seksen bölü yüz. Üçüncü şutu kaçıracakmış. seksen bölü yüz ihtimalle basket atıyorsa yüz bölü yüzden çıkarttığım zaman yirmi bölü yüz ihtimalle de kaçırıyor demektir. İşte ilk iki şutu basket, üçüncüsü kaçsının olasılığını yazdık. Bazı sorularda şöyle der. Attığı basketlerden, üç basketten, üç şuttan diyelim daha doğrusu. İkisi basket olsun, biri kaçsın. Yani ilk ikisi ve üçüncüsü diye sıralamayı söylemez. O zaman biz diyeceğiz ki tamam ikisi basket olacak ama hangi iki şutu? Burada ise sıralamayı söylüyor. İlk ikisi basket olsun diyor, üçüncüsü kaçsın diyor. Onun için bunlardaki yer değişikliklerini yapmaya gerek yok. Yer değişikliklerinin yapılacağı soruları da göreceğiz. İki tane sıfır şuradaki yüzü götürsün. Ne olsun sonra? Şuradaki yüz, şuradaki, özür dilerim, şuradaki yirmi, şuradaki yüz sadeleştirsin. beş. Ne kaldı geriye? Çarpalım, sonra bir daha sadeleştirme yaparız. Yukarıda sekiz kere sekizden altmış dört kaldı. Aşağıda yüz kere beşten beş yüz kaldı. Evet, nereye sadeleşir? dört ile bir daha sadeleşiyor bence bunlar arkadaşlar. dört ile sadeleştirirsem altmış dördü dörde böldüğüm zaman on altı, beş yüzü dörde böldüğüm zaman da yüz yirmi beş. O zaman A şıkkı doğru cevap. Nowitzki'nin basket oynarken attığı şutlar yüzde seksen ihtimalle basket oluyormuş. O zaman soru diyor ki üç şut attığı zaman bu üç şuttan ikisi basket olsun, biri kaçsın deniyor. iki tane basket için iki tane artı koydum. Biri kaçsın, ona da eksi koydum. O zaman yazalım olasılıklarını. Birincinin basket olma ihtimali seksen bölü yüz. İkinci atışın basket olma ihtimali yine seksen bölü yüz. Üçüncü atışın kaçma olasılığını yazacağız. seksen bölü yüz ihtimalle basket oluyorsa yüz bölü yüzden çıkarttığım zaman kalan yirmi bölü yüzde de basket olmayacak demektir. Yazdık olasılıkları fakat ilk ikisi basket olsun, üçüncüsü kaçsın olasılığını yazdık. Bu basket attığı atışlar ya da kaçırdığı atışın yeri değişebilir. Birinci kaçıp iki, son ikisini basket yapabilir. Yine soruda istenildiği gibi iki basket olmuş olur, biri kaçmış olur. Kısacası şuradaki sıralamanın değişme ihtimallerini çarpı olarak sona yazmak zorundayım.
üç tane sembolü kaç farklı şekilde dizebiliriz şeklinde yazacağız. üç faktöriyel. iki tane artı yer değiştirse de farklı bir şey olmayacağı için bölü iki faktöriyel yapacağız ki üç faktöriyel bölü iki faktöriyel altı bölü ikiden üç yapar. Kısacası bu artı artı ve eksiği üç farklı şekilde sıralayabilirmişiz. Hatta söyleyelim, artı artı eksi bir etti. Artı eksi artı iki etti. Eksi artı artı üç etti. Biz bunu teker teker saymak yerine permütasyondaki tekrarlı permütasyon özelliğiyle hesapladık. üç sembol için üç faktöriyel, aynı tür olanlar için aşağıya bölüye bölü koyuyoruz. Evet, buraları hesaplayacak olursak şurasını sadeleştirmeleri yaparsak sıfırları sadeleştirip bütün sadeleştirmeleri yaptığım zaman on altı bölü yüz yirmi beş yapıyor. Bunu bir de üç ile çarpacaktık biz. üç ile çarparsak sorunun cevabı kırk sekiz bölü yüz yirmi beş olacak. Bu durumda D şıkkı doğru cevap. İçinde beş tane rakamın olduğu A kümesinden dört basamaklı sayılar yazacakmışız. Yazacağımız tüm bu dört basamaklı sayılar içinden bir tanesini seçtiğimiz zaman rakamları farklı olma olasılığı ne olurmuş? Hemen olasılık kesrini çekiyoruz. Aşağı tüm ihtimalleri yazacağız. Bu kümeden yazabileceğim dört basamaklı sayılar tüm ihtimallerdir. Bu tip sorularda ilk cümle genellikle size çok büyük ihtimalle tüm ihtimalleri verir. Kümesinin elemanlarıyla yazılabilecek dört basamaklı sayılar. Tüm ihtimaller işte bunlar. Hesaplayalım. Kümesin elemanlarıyla dört basamaklı kaç tane sayı yazabiliriz? Tüm ihtimaller olarak alt kısma onu yazacağız. Evet, binler basamağı için seçip koyabileceğim beş farklı rakam var. Tüm dört basamaklı sayıları yazacaksak rakamları farklı veya değil önemli değil. Dolayısıyla yüzler basamağı için de yine beş ihtimal var. Onlar basamağı için de, birler basamağı için de beş ihtimal var. Yukarıda bizden istenen şekildeki dört basamaklı sayıları yazacağız. Rakamları farklı olsun istiyoruz. Başlayalım. Binler basamağı için beş ihtimal var ve buradaki sayılardan bir tanesini binler basamağında kullandıysam geriye dört tane kullanabileceğim sayı kaldı. Rakamları farklı olsun istiyorsam. dört ihtimal buraya, bir tane daha azalttık. üç buraya, iki buraya. Artık sadeleştirmeleri yapabiliriz. Birer tane beş giderse yukarıda yirmi dört kalır. Aşağıda da kim kalır? yüz yirmi beş kalır. Evet Mihail, yirmi dört bölü yüz yirmi beşi şıklara koymamışsın. Aferin sana. Onu da E şıkkına koyalım mı? yirmi dört bölü yüz yirmi beş. Evet, E şıkkı doğru cevap.
beş kişi düz bir sıraya oturduğunda Can ve Sinan'ın yan yana oturma olasılığı soruluyor. Tüm ihtimaller olarak beş kişinin bir sıraya oturmasını yazacağız. Bu tip sorularda ilk cümle size tüm ihtimalleri verir. beş kişi düz bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilir? beş faktöriyel farklı şekilde oturabilir. Permütasyondan öyle olduğunu hatırlıyoruz. Nasıldı hatırlatalım. Diyelim beş kişilik sıra bu. Buraya oturabilecek beş kişi var. Bir kişi oturttuk. Buraya oturabilecek dört. Buraya üç, buraya iki, buraya bir kişi var diye beş kişiyi bir sıraya beş faktöriyel farklı şekilde oturtuyorduk. Yukarıda ise Can ve Sinan yan yana otursun istiyoruz. O zaman şöyle diyelim. Can olsun grupta, Sinan olsun grupta, üç tane de başka insan olsun. X, Y, Z. Can ve Sinan yan yana otursun diyorsa onları bir kişi gibi sayıyoruz. Can nereye giderse Sinan oraya, Sinan nereye giderse Can oraya gidecek. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört kişi varmış gibi düşündüğ-, düşüneceğimiz için yukarı bir dört faktöriyel diyoruz. Sonra bir kişi gibi saydığımız Can ve Sinan da kendi içine yer değiştirebilir diye iki faktöriyel koyuyoruz. İşte beş kişi düz bir sıraya oturduğunda Can ve Sinan'ın yan yana gelme olasılıklarının sonucunu verecek olan işlemleri yazdık. beş faktöriyeli beş çarpı dört faktöriyel diye açsak beşten geriye doğru bütün sayıların çarpımıydı. dörde gelince dört faktöriyel diye yazdım ki şu dört faktöriyelle şu dört faktöriyel gitsin. O zaman ne kaldı? Yukarıda iki faktöriyel iki kaldı. Aşağıda da sadece beş kaldı. O zaman A şıkkı doğru cevap. Bir zar atıldığında üçten büyük geldiği biliniyorsa, normalde bir zar atıldığında altı ihtimal vardır. Fakat buna koşullu olasılık deniyor. Koşullu olasılıklarda tüm ihtimallere, bilinen tüm ihtimalleri değil de burada koş-, burada söylenen koşula uyan ihtimalleri yazacağız. Nedir? Tüm ihtimaller o zaman üçten büyük ihtimaller dört, beş, altı, üç tanedir. Dolayısıyla buraya tüm ihtimaller olarak dört, beş ve altıyı temsilen üç ihtimal dedik. İşte koşullu olasılık böyle bir şey. Tüm ihtimalleri yazmazsınız da soruda tarif edilen ihtimalleri tüm ihtimal olarak yazarsınız. Buradan asal sayı gelme olasılığı soruluyor. Bu üç zardan, üç sayıdan daha doğrusu asal olan bir tek beş var. birdir. Dolayısıyla bir bölü üç D şıkkı doğru cevap. altı isim arasından bir tane seçeceğiz. Fakat tüm ihtimalleri kısıtlamış. Tüm ihtimaller altı değil de tüm ihtimaller isimlerinden biri seçildiğinde ismin içinde bir tane A harfin olduğu biliniyorsa, bu biliniyorsa kelimesi daha çok koşullu olasılıkta kullanılır. Tüm ihtimalleri kısıtlıyor. altı tane ihtimal değil de içinde bir tane A olanların adedini ihtimallere, tüm ihtimallere yazacağız. Bir tane A olan kim var? Ahmet'te bir tane A var. Olur. Selim'de hiç yok. Bora'da bir tane A var. Olur. Hasan'da iki tane A var. Olmaz. Can'da da bir tane A var. Olur. Fuat'ta da bir tane A var. Olur. Tüm ihtimaller dört taneymiş. Bu tüm ihtimallerden İçinde bir tane A olan isimlerden birini seçtiğim zaman beş harfli olma ihtimali. O zaman bunlardan sadece Ahmet beş harfli olduğu için yukarı bir yazıyoruz. bir bölü dört C şıkkı bu sorunun cevabı oluyor.